Ah! Ah! Ah, bittim. Keşke şu iki bacağımın yerinde dört lastik takılı olsaydı.
Bindi, saat dört oldu. Hava kararmadan mutlaka varmış olmalıyız. Zorla kendini.
Ah, yapamayacağım. Yürüyecek halim kalmadı.
Böyle tembellik etme Bindi, ver. Ver şunu bana hadi. Hadi bakalım.
Kimdi bu? O nasıl geçmek?
Hadi.
Ah, ah bittim. Bir pur, bir pur. Bir pura mı?
Evet, evet.
Bindi, hayır. Yabancılarla gidemeyiz.
Kızlar, siz Parvati ile Bindi oluyorsunuz değil mi?
İnanmıyorum. Sen bizi nereden tanıdın? Adımızı biliyorsun demek. Daha önce karşılaştık mı?
Hayır hayır. Sen bir purlu Keserolal'ın kızı değil misin?
Evet doğru. Bir pura gitmeye çalışıyoruz. Çark da o tarafta olduğu için.
Tamam. Hadi gelin sizi bırakalım.
Paro. Çabuk binelim. Beklediğimiz fırsat ayağımıza geldi. Hadi.
Bindi, delirdin mi? Yabancıların arabasına nasıl bineriz?
Onlar yabancı değil ki. Baksana babamı tanıyorlar. Hadi vakit kaybetmeyelim, atla.
Elinizdekileri lütfen bir kenara bırakın. Ve kendi arabanızdaymış gibi rahat olun, tamam mı?
O çuvalını asla bırakmaz. Bütün hayatı onun içinde.
Bence siz söz dinleyin. Sana onu bırak dediysem bırakacaksın.
Uğrum da içinde.
Olsun olsun, önemli değil.
Bırak! Bırak onu! Yere bırak! Bırak!
Paro, ne oluyor?
Bindi!
Bırak dedim, bırak!
Ha, bırakın, içinde takıları var lütfen.
Bırak! Bırak! Bırak dedim sana! E!
Aa!
Bindi!
Sus!
Bindi! Bindi! Bindi!
Kes sesini, kes, bağırıp durma. Yoksa seni de onun gibi aşağı atarız.
Her şey içinde galiba. Kızı ne yapacağız çocuklar?
Aslında çok tatlı bir şey böyle değil mi? Aşağı atarsak yazık olur.
Evet.
He? <laughs> Olur mu?
Boşuna çırpınma, bir yere kaçamazsın.
Ya, gel buraya.
<laughs>
<laughs>
İstediğin kadar dua et, seni kimse kurtaramaz. Ne oldu güzelim? Korktun mu yoksa? Ama korkacak bir şey yok ki.
Allah'ım yardım et. Yardım et bana. Bırakın beni. Bırakın. Bırakın. Bırak.
İmdat! Yardım edin! İmdat! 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 Yardım edin! Yardım edin!
Bırakın o kızı.
इनका साथ है जैसे माटी संग कुम्हार, माटी बन जावे है मूरत, लागे इसका हाथ। छाप तिलक दोनों की होवे, जब होवे ये साथ। इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया इसको, ना कोई समझा है। हो इश्क का खेल नसीबों का है, जाने क्या लिखा है, ना कोई पढ़ पाया इसको, ना कोई समझा है। तू ही पढ़ ले और समझ ले सतरंगिया। Rang rasiya, rang rasiya, rang rasiya, rang rasiya.
दिल की धड़कन सोनी सोनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। हो दिल की धड़कन सोनी सोनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी। रह क्यों रूठा रूठा तू मन बसिया, rang rasiya रंग जाने रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya rang rasiya रंग जाने रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, rang rasiya rang rasiya रंग जाने रंग रंग दे सपनों में rang rasiya, रंग जा rang rasiya.
Hey, bu da ne? Efendim?
Efendim?
Su getirin.
Paro, uyan. Paro, ne oldu sana?
तारे बिन मैं जैसे धरती बंजर, तने खोजूं मैं बाहर भीतर, थारे संग लागे सब सतरंगी।
Bir şeylerin ters gittiğini hissetmiştim. Sonra kızı yolun ortasında bulunca hislerimde yanılmadığımı...
Cesetler morga. Kızları da evlerine götürün. Buraya bir ekip yolla, tamam mı? Kimmiş bunlar öğrenelim.
Bu iki kız kim olduklarını bize söyler. Hem onlardan zaten şüphelenmiştim. Siz konuşun. Kim bu adamlar?
Biz bilmiyoruz efendim. Biz sadece düğün alışverişimizi yapıp...
Yalan söylüyorsunuz. Kimin düğünü bu? Ha?
Efendim, şey, onun... Paro evleniyor.
Saçmalamayın. İnanmayın efendim, yalan söylüyorlar. Bunları bizim ofise götürelim, orada konuştururuz elbet.
Kızları evine götürün. Tamam mı?
Efendim?
Beni de ofise bırak.
Buraya gel.
Efendim?
Kızları arabaya bindir.
Tamam efendim. Hadi yürüyün. Hadi.
Sen burada kal. Destek ekip yollayacağım.
Ah.
Bindi, iyi misin?
Hmm.
Rang rasiya, rang rasiya, rang ja rang rasiya.
İnanmıyorum. Böyle karanlık pis bir yerde bile bu kelebek nasıl oldu da sana geldi?
Dostuz biz. Eski dostuz. Kelebek.
Canavarlar. Ne kazanmayı umuyorlardı ki? Masum insanlara neden saldırırlar? Paro kızım, sen yaralanmışsın. Hem de yaran kanıyor.
Bu, bu benim kanım değil. Bu bir B S D askerinin kanı.
Ben gidip su getireyim. Bence Allah'ın sevdiği kuluymuşsun. Yoksa orada kim bilir neler yaşanabilirdi.
Evet efendim. Askerlerden biri beni sorguya çekti. Ard arda milyonlarca soru sordu. Nereden geliyormuşum, nereye gidiyormuşum. Ama o motosiklette olan vardı ya, bu kızları evlerine götürün dedi.
Peki, peki çuval?
Onu, onu o serseriler zorla aldılar.
Olamaz. Çuvalda bu kızın gelinliği vardı.
Bir şey olmaz canım, merak etme. Alt tarafı bir gelinlik. Allah korusun ya asıl gelinimize bir şey olsaydı? O zaman gelinlik tek başına neye yarar? Sen iyi misin canım?
Efendim, B S D askerleri bize hiç zarar vermedi. Hem o motosikletli olan yeniydi galiba. Üstünde B S D üniforması bile yoktu. Hem çok güçlüydü hem de çok cesur. Efendim, ilk iş hemen Paro'yu kurtardı. Sonra Paro korkudan bayılıp yere düşünce onu tuttuğu gibi kaldırıp...
Yeter! Bu köyün köpeklerini bile göklere çıkarabilirsin. Ama B S D'den sakın böyle hayranlıkla bahsetme bir daha.
Dua et ki bu köyün insanlarından birisin. O yüzden saçmalamana rağmen sana bir şey yapmıyorum. Yoksa seni çoktan diri diri kumlara gömmüştüm. B S D dediğimiz şey ateştir. Ve yangın çıkarmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Beni anladın değil mi? Bima! Bu kızların ikisini de evlerine bırakın.
Emredin efendim.
Kıllarına zarar gelmesin. Hadi kızım. Bir de ikisinin de evlerinin önüne ikişer tane adam yerleştirilecek. Demek güçlü ve bir o kadar da cesur.
Öyleyse bir pura yeni bir B S D ekibi geldi.
Kimliği belli oldu mu? Nereliymiş? Nereden geliyormuş?
Efendim bir ipucu var aslında. Şurada bir dövmesi var. Bu dövmeye göre kendisi sınırın karşı tarafından geliyor.
Efendim, şey, Kesirram kaçtı. Efendim, bence o kızların izlerini bulmamız lazım. Bana sorarsanız o iki kızı birden sorguya alalım. Eminim bize bir ipucu vereceklerdir. Efendim, izninizle...
Evet. Sen ve adamların. Evlerinize. Dinlenin biraz. Oldukça yoğun bir gündü. O iki kızı yakaladık yetmezmiş gibi Kesiram da kaçtı. Yorulmuşsunuzdur. Dinlenin.
दिल की धड़कन सुनी।